Hüzünlü, hüzünlü olduğu kadar da sıcaklıktan kavuran bir Haziran akşamından merhaba arkadaşlar. Biliyorum Haziran geldi, artık okullar kapanıyor, önünde kocaman bir yaz tatili var. Neden hüzünlüsün diyorsunuz ama işte öyle olmuyor. Merak etmeyin, şimdi her şeyi size tek tek anlatacağım. En başta şunu söyleyeyim. Haluk amca ile Meltem abla gerçekten boşandılar. Biliyorum hiçbiriniz beklemiyordunuz. Hiç kimse bunu tahmin etmiyordu. Bu sefer de boşanmayacaklar diyorduk. Gönül abla, babam, Havuç abi, Emine abla, herkes. Çevremizdeki herkes böyle düşünüyordu. Ama Haluk amca ile Meltem abla ilk defa bizi gerçekten yanılttılar. Haluk amca ile Meltem abla artık evli değil. Büyük aşk bitti. Şu anda emin olduğum tek bir şey varsa o da hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı. Aslında o gece, yani Havuç abinin düğününde her şey çok normal gözüküyordu. Hatta biz ailecek barışabileceklerini, tekrardan evlenebileceklerini bile düşündük. Ama sonra öğrendik ki öyle olmamış.
Güzel düğün oldu.
En önemlisi de çocuklar çok mutluydu.
Aynen. Neyse ben kalan birkaç parça eşyamı da alayım gideyim.
Sonra alırdın, acele etmeseydin.
Sabah uçağım çok erken. Burada artık eşyalarım kalsın istemiyorum.
Haluk, nereye gidiyorsun? Ne zaman döneceksin bari onu söyle.
Belli olmaz. Belki birkaç ay, belki birkaç yıl. Yani duruma göre bakacağız, bilmiyorum.
Haluk amca düğün dönüşü kalan ufak tefek eşyaları da almak için eve gelmişti. Bu Haluk amcanın o eve belki son gelişiydi. Meltem abla bu yüzden çok ama çok üzgündü. Gönül abla Meltem ablayla görüşmüş. Dediğine göre Meltem abla boşandıkları gün bile bu kadar üzgün değilmiş.
Neyse ben gideyim artık.
Ayrılık vakti geldi.
Evet. Aslında biz ben seni eskisi kadar sevmiyorum dediğin gün ayrıldık.
Buraya kadarmış. Kısa bir süre önce de yollarımızı resmi olarak ayırdık.
Bizim düğünümüzden sonra bu eve ilk gelişimizi hatırlıyor musun?
Hiç unutmadım ki. Ama bu eve Meltem Çetinoğlu olarak geldin. Şimdi Meltem Erkoç olarak yaşamaya devam edeceksin. Vay be, ne günler geçirdik burada. Kendine iyi bak. Hep mutlu ol. Meltem Erkoç.
Sen de. Haluk Çetinoğlu.
Gidiş o gidiş. Bir süredir Haluk amcadan hiçbirimiz haber alamıyoruz. Ne babam, ne Gönül abla, ne de Meltem abla. Nereye gitti, ne yapıyor, ne zaman döner hiçbirimiz bilmiyoruz. Peki Haluk amcayla Meltem abla bu noktaya nasıl geldi? Nasıl oldu da büyük aşkları bitti? Bu sefer nasıl oldu da gerçekten boşandılar? Biliyorum hepiniz bunu Gece abi ya da Tutku abla ile ilgili olduğunu düşünüyorsunuz. Ama aslında bambaşka bir nedeni var. Merak etmeyin, her şeyi anlatacağım. Ama her şeyi anlatmam için önce bundan bir iki ay öncesine gitmemiz lazım. Haluk amca ve Meltem abla bir gün önce psikoloğa gitmişler. Zeynep'e boşanacaklarını psikolog eşliğinde söylemişler. O sabah Zeynep'e çaktırmamaya çalışsalar da araları çok gerginmiş. Haluk amca Zeynep'in velayetini Meltem abladan almak istiyordu. Hatta birkaç günlüğüne Haluk amca ve Zeynep birlikte tatile gittiler baba kız. Ama sonra Meltem ablanın ısrarlarına dayanamayan Haluk amca Zeynep'i geri getirdi. Yine de bence Haluk amcanın Meltem ablaya olan kızgınlığı kolay kolay geçecek gibi değil.
Boşanacağınızı söylediğinizde bir daha üçümüz kahvaltı yapamayacağız zannettim.
Olur mu öyle şey canım? Yani hayatımızda bir şey değişmeyecek ki.
Tabii biz yine hep beraber olacağız. Kahvaltımızı da edeceğiz.
Yani bunun seninle bir alakası yok. Bu annenle benim aramda olan bir şey.
Biz yine seni çok seveceğiz. Tamam mı? İkimiz de yine senin annen baban olacağız. Sana olan sevgimiz, ilgimiz hiç değişmeyecek.
Peki kahvaltı dışında üçümüz bir araya gelip gezmeyecek miyiz?
Gezeceğiz, gezmez olur muyuz? Ee, beraber gezeceğiz. Sen nereye istiyorsan gideceğiz.
Tabii yemek yiyeceğiz beraber, sinemaya gideceğiz.
Tabii.
Ama onun dışında da biz seninle böyle baba kız dolaşacağız, gezeceğiz.
Ama bir o kadar da anne kız olacağımız zamanlar da olacak.
Peki ya siz?
Biz yani e, babanla ben ikimiz.
Evet.
Biz görüşmeyeceğiz.
Evet, seninle olmadığımız sürece biz babanla görüşmeyeceğiz.
Hani hayatımızda hiçbir şey değişmeyecekti? Değişecek işte.
Ama şöyle düşün. Mesela artık iki tane odan olacak.
Tabii iki tane yatağın olacak, iki tane tabletin olacak. Böyle her şeyden iki tane olacak.
Nasıl yani?
Yani bir tanesi burada, bir tanesi de yeni evimizde.
Evet, yani e, hem babanın evinde hem de burada bizim evimizde yatağın olacak.
Yeni evimizi, yeni odanı çok beğeneceksin ama istediğin zaman buraya da gelebilirsin.
Mutfak.
Gel.
Daha bu velayet konusunda kendi aramızda mutabık kalamamışken bu konuyu istersen Zeynep'e yansıtmayalım.
Bence çok geç olmadan öğrensin. Sakıncası yok.
Ya boşanacağımızı daha yeni söylemişken o küçücük kafası yeteri kadar allak bullak, bir de senle mi kalacak, benle mi kalacak bunu anlatmayalım ona.
Bunu anlatmaya gerek yok ki. Zeynep benimle kalıyor.
O mesajları benim atmadığımı sana kanıtlayacağım. İşte o zaman bana karşı bu kadar fevri olduğun için pişman olacaksın.
Kanıtla, ben de pişman olayım.
Tamam, bana zaman ver. Bu karışıklığa benim neden olmadığımı, Zeynep'in kaybolmasının sebebinde ben olmadığımı sana göstereceğim. Ama lütfen o zamana kadar Zeynep'in yanında bu konuları konuşmayalım. Lütfen.
İyi tamam.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.